Sayın seyirciler, yedi Haziran seçimlerine az bir süre kala yarış iyice hızlandı. Partilerdeki son hazırlıklarda artık yavaş yavaş son dönemece giriyoruz. AK Parti Bursa Milletvekili ve aynı zamanda yeni dönem için dördüncü sıra adayı Hüseyin Şahin'le çalışmalarını konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. İsterseniz önce saha çalışmalarınızdan başlayalım. Şimdi hangi duraklardasınız, hangi bölgelerde yoğunlaşıyor çalışmalarınız? Buyurun.
Evet, biz e, tam bundan yirmi beş gün önce seçim kampanyamıza başladık. E, yedi Nisan iki bin on beş tarihinde aday listelerinin belli olmasından sonra AK Parti teşkilatlarımız, Bursa'da da il teşkilatımız, daha önceden de alışa geldiğimiz, yani daha önce çok yapmış olduğumuz seçim koordinasyon merkezleri aracılığıyla Bursa'nın tamamını kapsayacak sokak sokak, ev ev, e, meslek gruplarına göre ayrıştırılmış sivil toplum kuruluşları, e, yardım kuruluşlarının yardım yapmalarına göre veya hangi alanda faaliyetleri gösteriyorlarsa sivil toplum kuruluşlarının e, ziyaretleri, onların etkinliklerine katılma programları ve bunları da ilçe ilçe düzenleyerek bir seçim kampanyası yürütüyoruz. Bugün yirmi beşinci gün. Hemen hemen bütün ilçelere ben gittim, bütün arkadaşlarımız da gitti. Ee, insanımızın içinde olmaya çalışıyoruz. Pazar yerlerinde olmaya çalışıyoruz. Onların düğünlerinde, derneklerinde ve cemiyetlerinde olmaya çalışıyoruz. Ben bugün e, Osman Gazi ilçemizdeydim. Osman Gazi ilçemizden geliyorum. Ee, Osman Gazi ilçemizin e, çok güzel yerleşim yeri Ovaakça'yı ziyaret ettik. Ovaakça'da hakikaten hem partimize, hem şahsımıza, hem teşkilatımıza çok güzel bir teveccüh vardı. Tabii bu arada biz gittiğimiz zaman bir tarama da yapmış oluyoruz. Yani bir tarama da gerçekleştirmiş oluyoruz. İhtiyaçları orada bizzat yerinde müşahede ederek notlarımızı alıyoruz. Hem belediye başkanlarımıza hem de merkezi hükümet kanalıyla yapacağımız yatırımların ilgili kurumlarıyla irtibat sağlayarak bu yatırımların öncelikli olarak gelmesi, eğer hemen yapabileceksek bizzat yerinde bu konuya parmak basarak gerçekleştirmeye, daha sonra yapacaksak da ilgili notlarımızı alarak muhtarımızdan başlayarak mahalle teşkilatımız, ilçe başkanlığımız ve ilgili kurumlarla birlikte bunu Ankara'ya götürmek için de notlarımızı alarak çalışmaya başlıyoruz. Bugün Osman Gazi'mizde, Ovaakça'mızda çok güzel bir hizmetin de, bir müjdenin de e, vericisi olduk, habercisi olduk. Osman Gazi e, spor yapmak için, Ovaakçalıların spor yapması için Osman Gazi Belediye'mizin yapmış olduğu spor tesisinin sentetik yüzeyli sahaya kavuşturulması ve e, soyunma odalarının, giyinme odalarının ve dinlenme odalarının yeniden düzenlenmesiyle ilgili yatırımı başlatmış olduk. İnşallah e, seçime kadar da e, bu sosyal tesislerin donanımını bitireceğiz ve Ekim ayında e, futbol sezonunun, yani amatör ligde futbol sezonunun başlamasından önce de sentetik yüzeyli sahayı gerçekleştirerek Türk sporuna, Bursa sporuna ve Ovaakçalı gençlerin e, spor yapması imkanına kavuşturacağız. Oradan bizden e, bir A T M noktası ile ilgili talepleri bulundu. Gerekli bankanın, ilgili bankanın yetkilileriyle görüştük. Çok kısa sürede bir A T M E, Ova Akça'ya para çekme ve para yatırma için gerçekleştirilmiş olacak. Yine e, Ova Akça'nın e, yolda servisten indirilen çalışanları, öğrencileri için karşıya geçmesi için bir üst geçitin yatırım programına alınmasına e, öncülük ettik. Bunu da hem Ankara ile hem Bursa ile görüşerek, e, çünkü çok hızlı kararlar alıyoruz bu konuda. E, AK Parti'nin ve hükümetimizin ve belediyelerimizin hakikaten milletimizin ihtiyaçları noktasında e, siyaset yapan bir anlayışı var. E, çok kısa sürede de bunları Ova Akça'mıza kazandırmış oluyoruz. Bu sadece Bursa'da, Osman Gazi'de, Ova Akça'da, diğer ilçelerde de aynı şekilde. Kaymakamlıklar, belediyeler, ilgili kurumlar aracılığıyla hizmeti bir an önce götürmeye çalışıyoruz. Ee, sahada hakikaten insanımızın bize çok büyük teveccühü var. AK Parti'ye, Başbakanımıza ve e, kurucu Genel Başkanımız on iki yıl Başbakanlığımızı yapmış Cumhurbaşkanımıza çok büyük teveccühleri var. İnşallah biz ümitliyiz. Bu konuda hakikaten ümidimizi her geçen gün artırarak yolumuza devam ediyoruz. E, ve bize e, büyük destek e, verileceğini de yedi Haziran için şu anda görmüş bulunuyoruz.
Peki seçime doğru şu anki süreci değerlendirecek olursak, bilmiyorum ne düşünürsünüz ama biraz sakin bir süreçten bahsedebiliriz aslında. Bu sandığa nasıl yansır sizce?
Yani ben burada biraz e, kusura bakmasın diğer partiler ama seçimin sonucu belli gibi gözüktüğü için herhalde bu böyle. Zaten AK Parti lider parti, AK Parti sorunları çözen, e, sorunları önceleyerek, e, daha da ilerisini düşünerek programlarını yapan yerel yönetimleriyle birlikte e, Millete Hizmet Partisi e, ve yine teveccühün kamuoyu yoklamalarında da gözüktüğü ve sahada da bizim yaptığımız çalışmalarda edindiğimiz izlenim, yani bu sonucun, bu seçimin galibinin AK Parti olacağı izlenimi oluştuğu için biraz sanki e, AK Parti merkezli ve milletin artık sandık gelse de AK Parti'mizi, AK Parti'ye oyumuzu versek gibi beklediği bir e, seçim havasında geçiyor. İnşallah biz yine üç dönemdir genel seçimlerde milletimizin Bursa'da bize vermiş olduğu desteği bundan sonra da layık olmaya çalışacağız. Dördüncü dönemde de desteklerini de tabii bekliyoruz. Bu konuda seçmen ziyaretleri, konut ziyaretleri, iş yeri ziyaretleri, fabrika ziyaretleri yapıyoruz. Benim kanaatim seçimin AK Parti'nin lehinde biteceğinin zihinlerde algı olarak yerleşmesi ve seçmenin AK Parti'yi şimdiden daha tercih etmesinden kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet, bir de baktığımız zaman şöyle bir AK Parti mitinglerinde başlıca konuları arasında ilk gelen başkanlık sistemi oluyor. Bununla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle ki seçmen bunu doğru algılayabildi mi? Bununla ilgili sizce düşünceleri neler?
Çok güzel bir konuya temas ettiniz. E, biliyorsunuz biz iki bin on bir genel seçimlerinde de önce anayasayı değiştirmekle ilgili bir taahhüdümüz olmuştu. Ama Yeteri kadar sayıda milletvekili, yani üç yüz otuz bir ve üzeri milletvekili çıkartmak gerekiyor. Öncelikle referandum eşiğini geçmek için. Ama o sayıyı bulamamıştık. Ama biz buna rağmen anayasayla ilgili çalışmalarımızı ilgili komisyonlarda, kamuoyu bunu takip etti. Çok uzun sürmesin diye anlatmıyorum. Ee, yine aynı şekilde bu seçimde de vaadimiz anayasayı değiştirmek. Yani sivil, demokrat ve özgürlükçü bir anayasayı milletimize, gençliğimize ve geleceğimize armağan etmek ve bu e, anayasanın içerisinde de yürütme mekanizmasının başkanlık sistemi eliyle yürütülmesi gibi bir e, açılım var. Yani bir önerimiz var. Tabii biz bunu e, aslında e, konferanslarla, sivil toplum kuruluşlarına, partimizin e, seçim öncesinde de e, başkanlık modelini önerdiği dönemden beri anlattık, anlata geldik. Ama toplumun çok iyi anladığı e, konusunda bizim de çekincelerimiz var. Yani topluma daha çok anlatmamız gerekiyor. Toplumumuza gidip başkanlık sisteminin e, özellikle koalisyonlardan yönetimi uzaklaştırmak için ve yasama ve yürütmenin birbirinden ayrılması gerektiği ve yasamanın yürütmeyi denetlediği, yürütmenin e, yasamanın onayından sonra faaliyetlerine e, ve icraatlarına geçmesi konusunda e, erkler arası, güçler arası dengenin daha iyi oturması için elzem olduğunu anlatmamız gerekiyor. Zamanımız el verdiğince bunları da seçim kampanyamız döneminde anlatıyoruz ama inşallah tabii bizim bir özelliğimiz daha var. Bir Sayın Başbakanımızın e, ve Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde de biz anayasayı değiştirsek dahi başkanlık sistemiyle ilgili modeli anayasamıza koymayı taahhüt ettiğimiz halde yine de vatandaşımızın onayına sunarak referandumdan geçirdikten sonra başkanlık sistemini anayasa metnine koymak istiyoruz diye onların onayı olmadan böyle bir metni anayasamıza zaten koymak taraftarı değiliz.
Peki bununla ilgili sizden bir e, talep geliyor mu bilgi almak anlamında?
Evet, şu anda e, inşallah seçim sonuçlarının biz e, bizim referandum eşiğinin üzerinde bir oy alacağımızı ümidindeyiz. Beklentimiz o şekilde. Sahada da gördüğümüz o. Yani e, üç yüz otuz bir diyorum. Neden? Bir üye meclis başkanı seçildiği için üç yüz otuz üyeye düşüyorsunuz. Meclis başkanının oy kullanma hakkı yok. Referanduma götürebilmek için bir anayasa değişikliğinin üç yüz otuz üzeri olması, üç yüz otuz ve üzeri olması gerekiyor. İnşallah bunun biz daha da üstünde bir milletvekili sayısıyla parlamentoda yer alacağız. Bu beklentimiz ve ümidimiz var. Sahada gördüğümüz seçmenin bize verdiği destekle inşallah. Bundan sonra yaptığımız toplantılarda, çalışmalarda başkanlık sistemini model olarak özellikle kendi ülkemizin yürütme sistemine, kendi ülkemizin yasama sistemine uygun bir başkanlık modelinin neden ihtiyaç olduğunu ve başkanlık modelinin neden gerekli olduğunu anlatmamız gerekiyor. Kafalarda şunun istifham olarak, yani bir soru işareti olarak yer aldığını görüyoruz. Başkanlık sistemiyle Türkiye'de federatif bir yönetime doğru gidilir mi diye bir istifam var. Ben buradan sizin aracılığınızla da Bursalı seçmenlerimize, bizi izleyen vatandaşlarımıza duyurmak istiyorum. Türkiye'de bizim AK Parti'nin ve siyasetimizin federatif yönetim gibi bir anlayışı yoktur. Biz üniter devlet yapısı içerisinde ülkenin koalisyonlardan kurtulması, çünkü başkanlık sisteminde mutlaka bir veya iki turlu yüzde elli bir ile bir devlet başkanı seçeceksiniz, seçeceğiz. İkincisi de yar, yürütme erkiyle yasama erkinin birbirinden ayrılmasını ve birbirini denetlemesini. Dolayısıyla buradan da e, aslında doğal bir koalisyonun ortaya çıktığını ve doğal koalisyonla da ülkenin daha dengeli yönetileceğini beyan etmek istiyorum. İnşallah e, aziz milletimiz bize e, anayasayı değiştirecek çoğunlukta milletvekili sayısı verdiğinde zaten bu konuyla ilgili çalışmalarımıza hemen başlayacağız. Başkanlık sistemi içinde olmalı mı olmamalı mı bunu da yine aziz milletimize soracağız. Olsun derlerse olacak, olmasın derlerse yine onların dedikleri gerçektir ve asıldır. E, o konuda da yine parlamenter rejimle yolumuza devam ederiz. Çünkü biz Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığıyla ve Cumhuriyet rejimiyle hakikaten idare edilmekten son derece memnunuz. Bir tek amacımız var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ülkemizi ve genç Türkiye Cumhuriyeti'ni yüzüncü yılında ve daha sonrasında muasır medeniyetler seviyesine, ileri sanayiye sahip, ileri demokrasiye sahip ülkeler seviyesine ve dünyanın en büyük, en gelişmiş on ekonomisi arasında sokmaktır.
Biraz Bursa için konuşacak olursak, şimdi tabii seçim çalışmaları devam ediyor ama tabii Bursa yatırımları da devam ediyor. Öyle bir durum da söz konusu. İşte şehir hastanesi diyebiliriz buna. Yenişehir'den yeni uçuşlar başladı. Bunlar peki seçmene nasıl yansıyacak sizce? Etki tepki meselesi açısından konuşacak olursak sandığa yansımaları nasıl olur?
E tabii bakınız bir AK Parti Hizmet Partisi. Şimdi şehir hastanesinin temel atılmasını biz geçen hafta cumartesi günü Başbakan Yardımcımız ve Sağlık Bakanımızın katılımıyla gerçekleştirdik. Ama aslında otuz bir Ağustos iki bin on üçte imzalanmıştı şehir hastanesinin protokolü. Yani ihalesi yapılmış, protokolü imzalanmış, Doğanköy'de yeri belirlenmişti. Ama mahkeme süreçleri ve yerel mahkemelerinin durdurma, yürütmeyi durdurma kararlarıyla süreç bu zamana kadar ertelendi. Yoksa şehir hastanesinin eğer mahkeme süreçleriyle ertelenmesi gündemde olmasaydı fiziki bütünlüğünün bugün ortaya çıkmış olduğunu görecektik. Yani biz seçim öncesinde bunu yetiştirelim de seçimde seçmenlerimize bir seçim yatırımı gibi bunu, bunu sunalım diye bir düşüncemiz yok. Mahkeme ile ilgili süreç seçimden önce de yetişmeyebilirdi. Seçim sonrasında da kalabilirdi ama çok şükür e, senenin başlarında bu süreç tamamlandı. Bütün, bütün hukuki süreçler tamamlanıp idari süreçler de tamamlandıktan sonra e, yer teslimi ve inşaat firmasının belirlenmesi ve firmanın gelip e, yer tesliminden sonra burada konuşlanmasıyla temel atma gerçekleşti. E, yirmi dokuz Ekim iki bin on yedide Allah kısmet ederse e, şehir hastanesinde hizmete açmak istiyoruz. bin üç yüz elli beş yataklı şehrimizin insanına sağlık hizmeti verecek Ve hakikaten yedi ana branşta da uzmanlaşmış hekimlerin bir araya geldiği ve insanımıza sağlığı en ileri teknolojiyle sunacakları bir şehir hastanesine kavuşmuş olacağız. Tabii burada bunu yaparken sağlık turizmine ve yakın coğrafyamızdaki e, akraba topluluklarımıza da buradan e, hizmet vereceğimizi ve bu insanların da buradan hizmet alacağını, çünkü neden? Güçlü büyük Türkiye'nin mutlaka uzantılarına, kendi bakiyelerine, kendi tarihsel e, mirasına sahip çıkması gerektiğine de inanıyoruz.
Süremizin sonuna doğru geliyoruz. Son olarak sizden bir Başbakanın Bursa mitingi için nasıl bir hazırlık var, nasıl bir miting olacak? Ondan, onunla ilgili ayrıntıları sizden alalım.
E, şu anda cumartesi günü e, Sayın Başbakanımızı, Türkiye Cumhuriyeti'nin altmış ikinci hükümetinin, inşallah altmış üçüncü hükümetinin başbakanı da olacak Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu Başbakanımızı ağırlayacağız. Çok heyecanlıyız. Bursa'nın da bu konuda heyecanlı olduğunu görüyoruz. Gittiğimiz yerlerde Bursalı hemşerilerimizi mitingimize de davet ediyoruz Gökdere'ye. Sayın Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanlığı mitinginde ve yerel seçimler öncesi ve iki bin on bir seçimlerinde ağırladığımızda tarihi rekorlar kırarak Bursalı hemşerilerimizin destekleriyle konuk etmiş ve uğurlamıştık. Biz yine parti teşkilatımızın ve bize gönül veren insanlarımızın Gökdere'de olacağını, yine rekorlar kıracağımızı, on yedi ilçeden ve merkezden insanlarımızın Gökdere'ye gelerek Sayın Başbakanımıza güvenlerini ve desteklerini göstereceklerini ümit ediyoruz. Bu konuda hakikaten çok hummalı bir çalışma var. Parti teşkilatımız onların seyahatleri için gerekli ulaşımla ilgili imkanları hazırlıyorlar. Burada e, miting süresi boyunca e, beslenmeleri için kumanyalar hazırlanıyor, sular hazırlanıyor, dinlenmeleri için ilgili ortam hazırlanıyor. Tabii e, devlet idaresi de bunda, bu mitingin güven içerisinde geçmesi için tedbirleri alıyor. İnşallah Sayın Başbakanımızı coşkuyla karşılayacağız, sevgiyle uğurlayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahin. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Televizyonlarınız aracılığıyla onlar konuşur, AK Parti yapar diyorum.